Maşa, benim güzel kızım. Hadi uyan bakalım. Sana en sevdiğin renkli makarnalardan yaptım Maşa. Yemeğinin hepsini yersen sana bir sürprizim var Maşa. Hadi kalk bakalım. Ne? Sürpriz mi? Ben sürprizlere bayılırım. Hemen uyandım, hemen hemen. Bana sürprizin ne? Çabuk söyle, çabuk söyle. Hayır Maşa, yemeğini yersen söyleyeceğim. Of, tamam tamam, yemeğimi yiyeceğim. Bak Maşa, sana renkli makarna yaptım en sevdiğinden. <gasps> İnanmıyorum, çok güzel görünüyor. Hepsini yiyeceğim, hepsini. Gel bakalım Maşa. Sana renkli makarnalardan vereyim. Evet. Al bakalım. Nım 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 nım. <gasps> Karnın doydu mu Maşa? Evet evet. Bana sürprizin ne? Çok merak ediyorum Niloya. Yemeğimin hepsini bitirdim Niloya. Hadi söyle, söyle sürprizin ne? Maşa, şimdi dışarıda çok güzel bir yere götüreceğim seni gezmeye. Ama önce çişini yapman lazım. Dışarıda çişim geldi, çişim geldi dersen seni hiçbir yere götüremem orada. Hadi bakalım çişimizi yapalım. Bak burada lazımlığın. Otur bakalım. Hadi bakalım çabuk çişini yap bakalım Maşa. Yaptım Niloya, yaptım ya. Hadi ya, beni götürmeyecek misin gezmeye? Hadi bakalım gidelim Maşa. Aa Niloya, bir şey unuttuk. Ne unuttuk? Koca ayıyı uyandırmayı unuttuk Niloya. Koca ayısız ben hiçbir yere gidemem. Tamam, hadi gel onu da uyandıralım. Koca ayı! Koca ayı! Uyansana koca ayı. Gezmeye gideceğiz çok güzel bir yere koca ayı. Şşt! Koca ayı kalk bakayım. Aa, Maşa sen git, ben gelmeyeceğim. Uyuyacağım ben. Aa, uyuyacağım ben Maşa, gelmeyeceğim. Of koca ayı of. Gelmezsen gelme, biz gidiyoruz. Gel bakalım. Hadi gidelim. Çok güzel bir yere götürüyorum Maşa. Nereye biliyor musun? Yağmur ormanlarına. Orada çok güzel şeyler var. Sürprizler var bir sürü.
Ne? Ay, yaşasın yaşasın. İşte geldik Maşa. Bak. Burası ne kadar da güzel bir yer, gördün mü? Burada unicorn atlar var, prensesler var, yağmur ormanı var. Şurada sihirli, sihirli şeker makinesi bile var, gördün mü? Aa, burada bir fotoğrafçı da var. İstersen fotoğrafımızı çektirebiliriz. Niloya, burası çok güzel bir yermiş ya. Bayıldım, bayıldım. Niloya, hadi hadi şurada bak kızlar arabaya binmiş. Ormanda gezecekler galiba, onları izleyelim mi? Tamam, izleyelim. Hadi gel bakalım, biz şöyle bir oturalım. Oturduk işte Niloya. Hadi başlasın eğlence. Araba asansöre biniyor. Hop, en yukarıya çıktı. Şimdi burada yağmur yağacak. Ay, duydun mu Niloya, yağmur yağacakmış. Duydum Maşa, duydum. Heyecanlandın mı? Evet evet, çok heyecanlandım. Hadi bakalım yağmur nasıl yağacak? Aa, arabamız ıslanıyor. Kaçalım kaçalım. Wow, çok güzeldi Niloya. Bir daha yapsınlar Niloya, bir daha yapsınlar. Çok beğendim. Tamam tamam. Dur bakalım, şu fotoğrafçıya da söyleyelim hatta. Bizim de onlarla beraber resmimizi çeksin. Fotoğrafçı, resmimizi çeker misin? Tabii ki, memnuniyetle. Önce ama arabamıza benzin doldurmamız lazım. Şöyle gelelim. Benzinimizi doldurmaya başladık. İşte doldu. Şimdi tekrardan yağmur ormanlarına gidiyoruz. Asansör. Yukarı çıkıyoruz. Hop. Evet, şimdi yağmur yağmaya başlayacak. Ay, çok fena ıslanıyoruz. Aa! Niloya, ben burayı çok sevdim, çok beğendim. Ben de çok sevdim Maşa. Seni hep buraya getireceğim. Ama yemeklerin hepsini bitirmen lazım. Yemeklerini bitirmezsen sana sürprizler yapmam. Seni hiçbir yere götürmem, tamam mı? Yemeğini yersen büyürsün. Kocaman bir kız olursun. Tamam Niloya. Hep yemeklerimi bitireceğim. Hepsini bitireceğim. Kocaman kız olacağım.